Selamlar. Bugün gerçekçi eserlere bakıyoruz. Kelime anlamından hareketle e, realizmden bahsettiğim düşünülebilir. Onu kastetmediğimi söyleyerek başlayayım. E, çünkü realizm, romantizm akımına e, tepki olarak doğmuş ve toplumu yansıtma idealiyle ilerleyen bir akımdır. E, ben barok, rokoko, mokoko ne varsa göstereceğim. Yani gerçeğin sınırlarını e, fazla esnetmemek kaydıyla her tarza yer vereceğim. E, çünkü dikkat çekmek istediğim şey başka. Şuradan başlayalım. E, gerçeğe sadık kalan resimlerin fotoğrafın icadı ile birlikte anlamını yitirdiği söylenir. Yani bazıları tarafından e, çokça dile getirilen bir itiraz. Ben bu kıyaslamanın zamana direnen bütün zırvalıklar gibi e, ilk bakışta doğru görünen ancak aslında içi boş bir tez olduğuna kaniyim. Zira var olan e, ve var olması mümkün olan arasında bir uçurum var. Gerçekçi bir resim çizmek, e, içinde roman yazmanın imkanlarını taşıyacak kadar özgür bir alandır. Bir ağacı başka bir yere çizebilirsiniz, şeklini değiştirebilirsiniz vesaire. Ki zaten e, fotoğraf da yalnızca bir şeyleri hatırlamak için çekilmez. Başlı başına bir sanattır ve e, dünyaya bakmak için e, sonsuz noktadan birini seçmek olarak özetlenir. Gerçi ben de e, örnekse sürreal işleri daha çok beğeniyorum. E, özgün olmak için daha çok şans verdiğini de yadsıyacak değilim. Zaten Instagram e, hesabımı takip edenleriniz varsa e, benim resimlerimi de görmüştür. E, teknik anlamda zayıflar. Çünkü on yıldır yapay zekanın e, kıvama gelmesini ve taslaklarımı düzeltmesini bekleyerek e, resim dersi almayı reddediyorum. Fakat e, şuraya geleceğim. E, yapay zekadan beklediğim işçilik de e, ancak gerçekçi tablolara, tablolarla beslenebilecek bir şey. Bunlar gibi. Zira e, güzellik saf gerçekliğin ötesinde görünenle değil görenle ilgili bir kavram. Neden? Çünkü damak tadımız, müzik kulağımız veya göz zevkimiz içinde evrimleştiğimiz bu doğaya göre biçimlendi. Mesela araştırmalar doğruysa e, çoğumuzun favori rengi mavidir. Ve bu tabii ki eşyanın doğasına ait e, mutlak bir güzelliğe değil de muhtemelen hava aydınlıkken güvende hissetmemize ve e, gök ve denizlerle çevrili olmamıza dayanıyor. O yüzden ben e, teoloji tartışmalarında kainatın muhteşemliğine atıfta bulunmanın çok saçma olduğunu düşünürüm. E, nitekim tiksindiğimiz o solucanlar, pislikler, hastalıklı kokular da e, aynı kainatın parçası. Hatta tanımlanmış bir buçuk milyon hayvan türü varsa e, bir milyonu böceklerden ibaret ve Buna bakarak e, var olan mahlukların çoğundan iğrendiğimiz söylenebilir. E, bunları din tartışmak için anlatmıyorum tabii ki. E, şuraya getireceğim ki sanat düşünebileceğimiz en entelektüel faaliyetlerden biri olmasına rağmen aslında en ilkel beğenilerimizle ilgilidir. Görsel de, işitsel de, zihinsel de olsa daima içgüdüsel arayışlarımıza cevap verdiği kadar kıymet görür. Mesela e, müziğin kalp ritminizle bir ilişkisi vardır. Ve kalp ritminiz de yaşınıza göre değiştiği için e, eskiden çok sevdiğiniz şarkıları e, ileride kafanız kaldırmayabilir. Bu yüzden aynı yaştaki insanlar e, çoğunlukla benzer sertlikte parçalar dinliyor vesaire. Haliyle gerçeküstü eserler e, üretirken de onları nasıl makyajlayacağımızı öğrenmek için e, doğayı ve doğayı konu alan eserleri incelememiz lazım. E, bu resimlere de o yüzden bakıyoruz. Bu arada gerçeğin hangi noktada kırıldığı da e, sandığımız kadar net olmayabilir. E, geçen gün uçan bir arı resmine baktım. Eğer resmi, e, yani büyük R ile yazılan kavram olarak resmi e, bir anın dondurulması olarak tanımlayacaksak kanatların da o an bulundukları noktaya sabitlenmesi gerekirdi. E, ama ressam duyu organlarımızdan süzülmüş gerçeği kabul ederek e, geçtiği yerde flu izler bırakan bir kanat çizmiş. Yani bu işlerde biraz flu diyebiliriz sanırım. Bu arada e, yani özellikle şu an geçen resimlerde e, gördüğüm bir şey var. Gerçekçi resimlerinde diğerlerine göre şöyle bir üstünlüğü olduğunu düşünüyorum. E, yedi başlı bir ejder gördüğünüz zaman yaşadığınız deneyim e, başladığı yere çok yakın bir yerde bitiyor. Çünkü tanımadığınız bir dünyayı genişletmek çok zor. Oysa bunun gibi gerçekçi resimlerde gördüğümüz e, mekanlar, suratlar bizi arkasındaki hikayeyi düşünmeye zorluyor. Yani hızlı hızlı geçiyorum ama e, bunlara karanlık bir ortamda, müzik eşliğinde teker teker bakarsanız e, çoğunun sizi giderek içine çektiğini, e, durdukça güzelleştiğini fark edeceksiniz.
Gördüğünüz gibi burada daha çok natürmort ağırlıklı e, tablolar yer alıyor. Bunlar e, beni en çok şu yüzden etkiliyor. Nesneler yalnızca kendi şekilleri ve renkleri itibariyle değil de birbirlerine göre e, bulundukları konum itibariyle de bir estetik değer kazanıyorlar. E, yani bunların hepsini bir tarafa yığsanız belki çöplük gibi görünecek ama e, tam olarak bu şekilde dizdiğiniz zaman bambaşka bir şey oluyor.
Klasörün resim dosyaları arasında son olarak e, organ çizimlerini kaydetmişim. Kübizm bölümünde bahsettiğim gibi e, dudak ve gözlerin e, ifademizi belirlemekte e, çok büyük bir rolü var. Mimiklerimizi daha çok onlar e, ortaya koyuyor. Jestlerimizi de en çok eller ortaya koyduğu için bu ikilinin yanına bir de ellerle ilgili çizimleri koydum. E, yani bunlar insan ruhunu e, çok doğrudan ifade ettiği için e, güzel olduğunu düşündüğüm e, organlar. O yüzden e, bu üçüyle kısıtlı.
Son olarak heykel dosyasını inceliyoruz. E, bugüne kadar gösterdiğim yüzlerce eser arasında e, zeka, e, yaratıcılık, özgünlük gibi alanlarda e, çok çok gelişmiş sanatçılar olmakla birlikte zanaat anlamında en yetenekli bulduğum insanlar sanırım e, bu heykelleri yapan kişiler. E, şu anda isimlerini göremiyorsunuz ama özellikle e, taştan kumaşlar başlığıyla kaydettiğim e, heykellere gerçekten bayılıyorum.